Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber U C N'ye devam edeceğiz. Bir önceki bölümde bu aptallarla karşılaşmıştık ve beleşten bir bin puan kapmıştık. Şimdi bugün ise bu aptalların yanına yeni kişiler ekleyeceğiz ve geçmeye çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi öncelikle kimi ekleyelim bilmiyorum ama böyle beleş puan olanlardan ekleyeceğim. Mesela kim ekleyebiliriz? Um, Phantom Freddy ekleyebiliriz bence. Yok, Rockstar Freddy'ydi, doğru. Rockstar Freddy parayı kapınca oluyor. Şimdi Phantom B B ya da Freddy ekleyeceğim. Çünkü onlar iyi. Ya da Old Man mi eklesek? Old Man bazen sıkıntı yaratabilir de. J J mi? Değil mi? Yok, Phantom Freddy, tamam. Bak Balon Boy var da sıkıntı olmayacak. Ben bunu rahat geçiyorum. Ayrıca yanına bunun ikiz kardeşi kime ekleyelim? J J bak. J J bu baloncu evladın ikiz kardeşi. Gelsin. Old Man koymayacağım ya. Old Man bak kameramı sıkıntıya sokabilir de. Tamam ya, koyayım. Hem belki para kazandırır bize. Ayrıca Phantom B B ekleyeceğim. yirmi bin olsun. iki bin olsun. Evet. Gel bakalım. Tamam, oyuna başlayabiliriz. Hadi let's go. Ya yeniden kaydediyorum, bu aptal Bartu tıklamamış Go'ya. Ben de let's go'yu çok önceden söyledim. Tamam, gittik hadi. Yükleniyor hadi. Oo, hemen geldi bu. Flash shot. Tamam tamam. Oo, baloncu evlat hemen geldi ya. Tamam, balığımı tuttum. Tamam, seni göndereceğiz. Kamerayı bir açalım. Mute kal, tamam. Phantom Freddy git. Balık aldık, tamam. Tuttum, tamam. Hayır, baloncu evlat girdi. Lan. Phantom Freddy'ye ne yapacağım ben? Dur. Dur, git. Git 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 git. Tamam. Oo. Bir saniye, balık tuttum mu ben? Tutmuşum. Aha, git git. Allah'ını seviyorsan git. Tamam.
Tuttum sanırım, tamam. Yürü git. Ah, tamam tuttum. Hayır. Hayır, baloncu evlat girdi. Hayır. Hayır hayır. Aa lan. Ananın. Of. Tamam tuttum. Git. Tuttum mu ben? Tutmuşum. J J geldi, git. Tutamadım. Tutamadım. Hayır. Hayır hayır hayır. Vent gitti. Vent gitti. Hayır. Hayır. Hayır hayır. Tamam. Al beş liranı. Tamam. Yine mi tutamadım ben? Allah belanı versin. Sıçtık. Hayır, Phantom Freddy geliyor. Onu halletmem lazım. Lan beş liram yok. beş liram yok. Ne yapayım sana? beş liram yok. Çık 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 abi çık. Oh. Bu aptal old man'i kapatacağım ben. Onun yüzünden ölüyorduk az da. El çipi koyacağım onun yerine. İkisi de aynı zaten. Sadece el çip şey yapıyor. Önüne reklam atıyor. Ama Nightmare Marionette'de olmadığı için kurtulacağız burada hadi. Bu kolay olacak bu arada. Çünkü bunlar çok çıkıyor ya. Halledeceğiz. Tamam. Help'i git. Tamam. Baloncu evlat git. Şu ben Van, Van Valetinator muydu? Neydi işte, onu kapattım çünkü kapatmam lazım bir ara. Çünkü yani sadece altmışta kalıyor ve bu benim işime gitmiyor yani. Bazen lazım. Şimdi durduracağım büyük ihtimalle. Daha durdurmayayım ya. Tamam durdurdum. Tamam param var bu sefer. Yürü git. Yürü git balon. Tamam. Oğlum bu Phantom Freddy de hiç para vermiyor ki ya. Boşuna ekledim herifi. Parayı verse adama tek atacağız. Tamam geç. Tamam. Git oğlum ya. Şu baloncu çocuktan nefret ediyorum ya. Yürü git ya. Oh tamam. Artık yürüyün gidin. Oğlum yeter. Harbi yeter bak. El çipte bir sıkıntı yok. Tamam. Sen beni soğuttun. Kapatabiliriz bence. Hayır. Aramayı kapat. J J geldi. Phantom Freddy göt. Lan göt dedim. Gönder diyecektim. Oğlum. Baloncu çocuğu ölüyorduk hasta.
Vantilatörü kapatsam mı artık ya? Zaten altmıştayız ki oğlum biz. Ne gerek var? Diyeceğim. Oyundaki ben kapatmamışım. Aptalım işte. elli altı kaldı şarj, Allah kahretsin. Yeminle kahretsin Allah. Oh shit shit shit, kapat. Tamam, ödedim abi parasını. Venti sıfırla. Ya baloncu çocuk, her kamerayı açtığımda gelme be. yirmi param var bak. yirmi, yirmi param var. Rockstar. İstiyorsan öderim. Beleşten dört tane kazandık şu anda. Phantom Freddy için. Saat üç A M. Bu arada yazmayın lan. Ee, hadi. Tamam git. Oğlum flashlight çok açık kaldı. Oğlum otuz altı şarjım kaldı. Ne yapacağım ben? Şu vantilatörü kapat. altmış üç oldu direkt. Çok sığmıyor burası. Git. Az kullanmam lazım. otuz üç kötü bir rakam. Ve daha üç A M'deyiz. Tamam. Phantom Freddy git. Bir dakikam var da. Ne yapayım oğlum? Bir buçuk dakikam kaldı. Tamam. Vantilatörü uzun bir süre açmayacağım. Tamam. Seni hallettik. Balon boy git. Lütfen git. Ee, tamam. J J'yi de gönderdim. Oo, burası ısındı. Tamam, açmamızın için bir sebebi var artık. Çok ısındı. Ah, yürüyün gidin. O kadar da açamıyorum ki. Daha dört A M ve yirmi bir kaldı şu an şarjım. Yani henüz. Tamam. Hadi. J J gelmiş, dur. Unutmadan göndereyim bunu. Kapıları kapatamıyorum yoksa. Bu da gitti, tamam. O reklam çıktı. beş kere çıktı önüme lan. Tamam. Hadi seni de gönderdim. beş A M oldu. beş A M oldu. Son otuz saniye hadi. Hadi. on dört şarjım var. Çalış sen abi. altmış olana kadar çalışacağım. Paramızı ödedik. Hadi kapıyı kapattım. Yürü git. Aa yeter lan. Çok çıkıyor bunlar. Oğlum jumpscare atmayın. Yeter artık. Hı, kapat. Hı, al. Tamam. Hayır. Ah, tamam. Aha son yedi saniye. yedi saniyemiz var. Durdurdum abi. Yanarsak da yanalım artık. Tamam bitti. Bitti, şükürler olsun bitti. Bitti lan. Oo, bitti. Bitti lan. Oo, yeni rekor. Bin, bin daha üstüne çıktık. Bir önceki tur en kolay turdu. Şimdi bu daha zorlaştırdım. Ama daha eğlenceliydi bu. Zor daha eğlenceli oluyor.
Tamam. Beleşten iki bin puan. Yeni şeyimiz açıldı bu arada da. O şey geldi. Anime. Bu ne? Toy Chica'nın. Aa, bunu biliyorum. Toy Chica, Toy Chica. Five Nights at Freddy's Lise. Oo, Chica. Burada aslında seslendirmeleri yapıyorum da. Yani oyunun sesi o kadar fazla gelmiş ki buradan kıstım, ondan duyamayacaksınız. Gidin kendiniz araştırın oğlum. Toy Chica aşık olmuş birine. Kim acaba? Hiç bilmiyoruz. Freddy. Tamam, artık boş yapmana gerek yok. Parmağım kırıldı bu arada CapCut'tan kaydediyorum diye ya. Aa, parmağım. Heh, Toy Chica yürü git. Tamam, buradan biyoloji. Bak Toy Chica Freddy'ye aşık. Freddy bu arada burada çok karizmatik bir eleman. Adamın yerinde olmak isterdim. Baksana oğlum. Ay, Chica çok kötü olmuş. Yani sev sevmedim. Noob Chica. Ses kıstık, tamam. Bir sorunu varmış sanırım. Evet. Teşekkür ederim. Seni zortlattım zaten az önce. Tamam. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bu orangutanlarla bir sonraki bölümde gene karşılaşacağız. Hadi bay bay.